Gereken bir şey gördünüz mü?
Çok gördük.
Mesela alayım bir tane en bombası.
Görmemem gerekiyor. Bence senin de vallahi görmemen gerek. Söylemeyeyim o yüzden.
Söyle ya.
Gerek yok ya. Ne gerek var? Ben görmemem gerekiyormuş. Sana niye söyleyeyim?
Ama söyle, ben onu söylüyorum.
Ya çok gördük öyle şeyler. Ama siz görmeyin.
Açık. Başka bir şey söyle. Görmen gereken ne gör?
Görmemen gereken... Lan niye görmemem gereken şeyleri sana anlatayım ya? Bence mantıksız bu.
Bence çok mantıklı. Bence çok mantıklı.
Kesinlikle. Ne bağlamda mantıklı? Bana açıklar mısın?
Çok mantıklı.
Yani
Çok mantıklısı neden mantıklı yani?
Ya mantıklı çünkü burada soru soruyorum. Senin cevaplaman.
Soru sorduğun benim de cevaplamam lazım. Ya sen burada moderatörsün, ben de burada köle gibi böyle her şeyi cevap...
Hayır hayır, öyle değil.
Bu buraya mı geliyor?
Öyle değil.
Bence bana bu mantıklı gelmiyor şu an.
Ama sen cevaplamak istemiyorsun.
Hayır, Görmemem gereken bir şeyi sana anlatmam.
Okey.
Niye anlatayım?
Yanlışlıkla gördüğüm bir şey diyeyim o zaman. Yanlışlıkla gördüğüm bir şey. Mesela.
Yanlışlıkla gördüğüm bir şey.
Aynen, görmen gereken ama yanlışlıkla gördüğüm bir şey diyeyim mesela.
Geçen kör oldum, hiçbir şey göremedim. Sonra bir daha gördüm, hiçbir şey görmedim. Valla senin kadar görebiliyorsam şükür ediyorum yani. Ne diyeyim yani?
Peki sen rock'n'roll hareketini yapıp bitirelim o zaman.
Abi rock'n'roll yapıyorum hepinize.